Merhaba arkadaşlar. Supara TYT Gama matematik soru çözümleriyle karşınızdayız. Birinci sorudan başlayalım. M ve N birer tam sayı olmak üzere Ali, Cem ve Fuat adlı üç arkadaş arasında aşağıdaki konuşma geçiyormuş. Buna göre bu üç arkadaştan hangilerinin söylediği ifade her zaman doğrudur? Ali ne demiş? M çift sayı ise M bir çift sayının iki katıdır. Hayır, öyle bir şey olamaz arkadaşlar. Mesela 3 diyelim. 3'ün iki katı da ne yapıyor? Gördüğün gibi 6 yapıyor. 6 bir çift sayı ama M bir çift sayının tam katı çıkmıyor. 3'ün de katı çıkabilir gördüğünüz gibi. Birincisi her zaman doğru değil. 3n artı Cem ne demiş? 3n artı bir tek sayı ise o zaman 3n artı 1'i bize ne olarak veriyor? Tek olarak veriyor. Ne çift sayıdır demiş. Şimdi arkadaşlar bir tek bir sayı 3n o zaman nasıl bir şey olmalı? Çiftle teki toplarsan tek yapar. 3n'in çift olması için şu n'in ne olması lazım? Tekle çiftin çarpımı çift olacağı için n'in ne olması lazım? Çift olması gerekiyor. O yüzden bu her zaman nedir? Doğrudur. M artı N toplamı çift ise M ve N tek sayıdır demiş. Her zaman doğru değil. Çiftle çifti topladığım zaman da çift yapabilir. Her zaman doğru değil. O yüzden her zaman doğru olan Cem'in söylediği cevap Bursa. İkinci soru. Düzenekte nasıl olduğu verilmiş bize. Hemen yerine yerleştirelim o zaman. Şu yuvarlak doğru gördüğümüz zaman ne yapıyormuş? X artı Y diyor. O zaman 3, 7 daha A dediğimiz kaç olacak? 10. Üçgenleri gördüğümüz zaman soldakinden sağdakini çıkar diyor. Yani 8'den ne çıkarsa 6 çıkarsa 2 kalıyor. Kare olduğu zaman ne oluyormuş? Çarp diyor o zaman buradaki sayılara. 10 kere 2 y dediğimiz ne olacak? 20. Yine daireler geldi. Topla diyor. Topladığımız zaman 12 olacaksa B dediğimizde nedir arkadaşlar? Eksi 8. Götür yerine yaz. A'yı kaç bulmuştuk? 10. B'yi eksi 8 bulmuştuk. X'i 6 bulmuştum. Y'yi de ne bulmuştum? 20. Ne olur o zaman cevap? 2 bölü eksi 14 yapar. Sadeleştirdiğimiz zaman eksi 1 bölü 7 yapıyor. Cevap Edirne. Evet, üçüncü soruya bakalım. Bir televizyon kanalında yayınlanan kamu spotu aşağıda gösterilmiştir. Türkiye'de her yıl israf edilen sebze ve meyve miktarı 12 milyon tondur. Türkiye'de 2 yılda israf edilen sebze ve meyve ile 120 adet çocuk oyun parkı yapılabilmektedir. Bu kamu spotuna göre kaç ton sebze ve meyve israf edilmeden kurtarılırsa 4 mahallenin her birine 4 adet çocuk oyun parkı yapılabilir. Yani 4 kere 4 16 tane park yapılmasını istiyoruz. 12 milyon tonu 12 çarpı ne diyebilirim ben? 12 çarpı 10 üzeri 6 diyebilirim. 2 yılda dediğine göre o zaman 24 çarpı 10 üzeri 6 ile 120 tane oyun parkı yapılırsa 16 tane yapılması için ne kadar İsraf edilmemesi, edilmekten kurtarılması gerekiyor sebze ve meyvenin. O zaman şu ikisini çarpıp şunu ne yaparım? Bölerim. 16 çarpı 24 çarpı 10 üzeri 6 bölü 120. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. Şunların ikisi de kaça? 24'e böldüğüm zaman burası ne yapıyor? 5 yapıyor. Şurası ne oldu o zaman? 2 üzeri 4 demek 16. Şunu da ben 10 üzeri 5 çarpı şöyle 10 bir tane ayırayım bölü 5. Bununla da bu sadeleşsin. 2. 2 burada. 2 üzeri 4 burada. Ne olur o zaman? 2 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 5 olacak. Üstler aynı, tabanları çarp 20 üzeri 5. Cevap Denizli. Braille alfabesi görme engellilerin kullandığı, evet tamam. Kullandığı bir okuma biçimi olup kabartma noktalar yardımıyla harflerin ve rakamların belirttiği bir sistemdir. Bu sistemde rakamlar gösterilmiş arkadaşlar. Ne istiyor şimdi? Olmak üzere bir basamaklı asal sayıların yazılabilmesi için gerekli olan toplam nokta sayısı. Şimdi bizim bir basamaklı asallarımız hangileri? 2, 3, 5 ve 7. Peki 2 için ne kadar nokta gerekli? 2 tane nokta gerekli. 3 için ne kadar nokta gerekliymiş gördüğünüz gibi ondan da 2 tane gerekli. 5 için ne kadar? Onun için de 2 nokta. 7 için 4 nokta. Bunları topladığımızda kaç nokta toplam? 10 nokta yapıyor. Buna göre diyor ki aşağıdakilerden hangisini yazmak için gerekli olan nokta sayısına eşittir. Yani hangisini yazarsak 10 tane nokta kullanırız yine. B şıkkını denediğimizde 6 için gördüğünüz gibi 3 nokta, 7 için 4 nokta, 8 için 3 nokta. Topladığımız zaman yine kaç nokta yapıyor? 10 nokta yapıyor. Cevap ne olur arkadaşlar? Bursa. Evet, x ve y gerçel sayıları için x kare artı y kare küçüktür 0. O da küçüktür y eksi x eşitsizliği veriliyor bize. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi burada x'i bilmiyoruz. Ne verirsek verelim. Burası pozitif çıkmış. Y ile topladığında 0 çıktığı için o zaman kesinlikle neymiş arkadaşlar? Y ile topladığımızda sıfırdan küçük bir sayı oluyor. X kare ne verirsek verelim pozitif olacağı için bilmiyoruz. Karesini aldığımızda. Y ile topladığımızda sıfırdan küçükse o zaman y kesinlikle ve kesinlikle nasıl bir sayıdır? Negatif bir sayıdır. Sonra devam edelim. Şurada 0 küçüktür y eksi x diyor değil mi gençler? Bu x'i bu tarafa attığım zaman neyden? X y'den küçük olmalı. Y de sıfırdan küçük olacaktı. O yüzden cevap ne çıkıyor? C çıkıyor. Evet. Altıncı soru. Şimdi bu tip soruları şöyle yapalım. Eşitlikleriyle verilen ABC sayılarının sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar şurada mesela A ile B'yi ya da hangisini karşılaştıralım? B ile C'yi bir karşılaştıralım.
Bakıyoruz 1 bölü 7, 1 bölü 7, 1 bölü 9, 1 bölü 9 ikisinde de var. 1 bölü 5, 1 bölü 4 var. 1 bölü 4, 1 bölü 5'ten daha büyük olduğu için, çünkü paylar eşit, paydası küçük olan daha büyük. O zaman kesinlikle C nedir? B'den daha büyüktür. Şimdi A ile C'yi karşılaştıralım. A ortak olanlar 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 7, 1 bölü 7, 1 bölü 5 ve 1 bölü 9 kaldı. O zaman 1 bölü 5, 1 bölü 9'dan daha büyük olduğu için A da neyden? C'den daha büyük olacaktır. Cevap Bursa. Yedinci soru. Sarı, yeşil ve pembe renkli balonların kullanıldığı bir anaokulu programında balonlar sırasıyla bir pembe, iki yeşil, iki sarı. Bir pembe, iki yeşil, iki sarı bu şekilde dizilmiş ve bu düzen içerisinde süsleme devam etmiştir. Bu programı dışarıdan seyretmek isteyen Sevim duvarın arkasında olan balonları görememektedir. Duvarın arkasındaki sarı renkli balon sayısı duvarın arkasındaki pembe renkli balon sayısından 7 fazla olduğuna göre süslemedeki yeşil balon sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar ne ile devam edecek burası? İki tane sarıyla devam edecek değil mi? Peki her bir grup şöyle şöyle niteleyecek olursam bir gruptaki sarı pembeden ne kadar fazla? Bir tane fazla değil mi? İki tane sarı bir pembe olduğu için bir tane fazla. Şimdi bu duvarın arkasındaki sarıların sayısı pembelerin sayısından 7 fazlaydı. Şurada iki sarıyı atarsam her bir grupta da bir tane fazla olacağı için 5 tane ne var burada? Böyle böyle gruplanmış şunun gibi dizilim vardır. Tamam mı arkadaşlar? Her bir grupta da sarıların sayısı pembelerin sayısından bir fazla olacağı için şurada 5 tane sarı fazla, 2 sarı da burada. Toplam 7 sarı fazla geliyor. O zaman bize neyi soruyor? Yeşil balonların sayısı. Şimdi arkadaşlar 2 tane burada var. Şuradaki her grubun içerisinde 2 yeşil daha vardı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 2 de burada var. Toplam 14 tane yeşil balon varmış bu sisteme de. Cevap Denizli. N sayma sayısının en küçük 3 pozitif tam böleninin toplamı n bölü 3 sayısına eşittir. Buna göre n sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi C şıkkını incelediğimizde bunun pozitif bölenlerini bulalım. 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 6'ya bölünür, 9'a bölünür ve 18'e bölünür. En küçük 3 pozitif böleni nedir bunun? 1, 2 ve 3 toplarsam kaç yaptı? 6 yaptı. N yerine 18 yazdığımızda 18 bölü 3 6 veriyor mu? Veriyor. O yüzden cevap nedir arkadaşlar? Ceyhan 18.
9. Yukarıda numaralandırılmış 6 tane kart Ahmet, Mehmet ve Necati arasında eşit şekilde paylaşılacaktır. Bu paylaşımda herkesin elindeki kart numaraları aralarında asal olacaktır. Paylaşım sonunda herkes elindeki kartlardaki numaraların ekokunu hesaplayacaktır. Buna göre elde edilen ekokların toplamı nedir? Kim var şimdi? Ahmet var, Mehmet var, bir de kim var? Neco varmış. Okey. Şimdi arkadaşlar ne istiyor adam bize? İkili ikili paylaştıracağız. İkisi aralarında asal olacak. Bir defa şunu seçebiliriz. 6 ile 7 ardışık olduğu için Ahmet'e 6 ile 7'yi verelim. Bunlar gitti. Geriye ne kaldı? 105, 3, 12 kaldı. Şimdi 105 ile 2 aralarında asaldır. Ortak bölenleri yok. Mehmet'e 105 ile 2'yi verirsek geriye ne kaldı o zaman? 3 ile 10. Evet, doğru bir ayrıştırma yapmış olduk. Şimdi bunlar aralarında asal oldukları için aralarında asal sayıların ekokları sayıların çarpımına eşittir. O zaman buranın ekoku 42, buranın ekoku 210, buranın ekoku 30. Bunları topladığımız zaman kaç yapıyor arkadaşlar? 282 yapıyor. Cevap Denizli. Evet. 10. soru. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşturulan sembolün değeri A eksi n üzeri n sayısıdır. Örneğinde vermiş bize. Çarpımın değerini gösteren sembol aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Hemen şu 21'i inceleyelim bakalım. Ne yapıyoruz? İçindeki sayıdan kenar sayısını çıkar ve kenar sayısını kuvvet olarak yaz. Ne olur arkadaşlar burası o zaman? 16 üzeri 5. Bu dursun. Şunu da bir yapalım. Burası da nedir? İçindeki sayıdan kenar sayısını çıkar. Kenar sayısını kuvvet olarak yaz. Ne oldu o zaman burası da 4 üzeri 4 oldu. Şurası 4'ün ikinci kuvvetiydi. Şunu ne diyebilirim ben? 4 üzeri 10 diyebilirim. Demek ki şunları çarptığımda ne olur o zaman? 4 üzeri 14 oluyor. Şıkları incelediğimizde, C şıkkını incelediğimizde 23 eksi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gen 23 eksi 7 üzeri ne yapıyor burası? 7 yapıyor. 23'ten 7'yi çıkardığımız zaman 16 üzeri 7. 16 üzeri 7 dediğin 2'nin 4. kuvveti 2 üzeri kaç yapar? 28 yapıyor. Şurası da gördüğün gibi 2'nin ikinci kuvveti 14 ile çarparsam burası da 2 üzeri 28 yapıyor. Cevap ne çıkacak arkadaşlar? C çıkacak. 10. sorunun cevabı C.